Arkadaşlar, ben Şifa Gökşen. Ee, Sifaligurumiler YouTube kanalının yasal sahibi benim. Ee, takip etmek isterseniz Instagram Sifaligurumiler Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videoyu çekmekteki amacım e, sizlere hem kullandığım malzemelerden bahsetmek hem de e, ördüğümüz buzunun videoları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü hani yorumlarda çok soruluyor. Hepsine e, yeteri kadar açıklama yapamadığım için bu videoyu çekme gereksinimi duydum arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, e, buzu elimde olmadığı için eşek sıpasının vücudu buzunun aynısı. O yüzden e, bundan göstereceğim. Arkadaşlar buzunun iki adet videosu var. Bir tane, e, ikisi de yirmi beş santim olan, bir tanesi ilk buzu tarifi orijinali dediğim tarif. Yani ilk çektiğim. E, sayılarında ufak tefek bazı hatalar var arkadaşlar. Çünkü ilk çekmiştim, hani e, deneme yapmadım, direkt video çekmiştim. O yüzden bazı hataları var. Diğer düzenlenmiş buzu yazan da arkadaşlar düzenleme yaptığım, e, tarifi düzenlediğim, bazı yerlerinde sayılarında değişiklik yaptığım tarif. İkisinin boyu da yirmi beş santim ama arkadaşlar hani örüyorsunuz, e, bazı arkadaşlar ince iplerle örüyor, boyu değişiyor. Hani neden yirmi beş santim yazıyor, işte yirmi, yirmi santim oldu diyen arkadaşlar var. O yüzden şöyle söyleyeceğim. Arkadaşlar buzumuzun vücudunu örerken ben e, Kartopu Baby Natural kullanmıştım. Kartopu Baby Natural arkadaşlar şu an piyasalarda yok. Galiba üretilmiyor. O yüzden arkadaşlar vücudu örerken e, Peria X Large, daha sonra e, Alize Cotton Gold Plus yazan, e, daha sonra Lanosa Alara Mega yazan, Gazzal X Large yazan ipler kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, vücudunun beyaz kısmı normal beneklerinin ve ağzını yaptığım ipten, kullandığım ipten kalın bir ip arkadaşlar. Vücudunun beyaz kısmı. Diğer benekler, ağız kısmı ve e, benekler, ağız kısmı ve gözlerinin içerisindeki benekler, yani siyah kısımlar. Bunlar arkadaşlar normal kalınlıktaki ipler. Mesela Katanya olabilir, e, Peria olabilir, Peria'nın siyahı olabilir. E, bu şekilde ipler kullanarak örerseniz yirmi beş santim olur arkadaşlar. yirmi beş santim buzunun satış fiyatı yüz elli iki yüz T L'dir. E, neden? Çünkü biraz daha emekli arkadaşlar. Yani küçük bir buzu aslında yirmi beş santim ama e, işte beneği var, ondan sonra ağız kısmı var, gözünün beneği var, e, vücudundaki benekler var. Bu demek oluyor ki arkadaşlar ekstradan e, enerji, zaman e, harcıyoruz demektir. Bu yüzden fiyatının e, satış fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Ama diyelim ki arkadaşlar siz e, buzunuzu şöyle göstereyim. Gazzal normal iple ördünüz ve yirmi santim oldu. E, bu defa arkadaşlar fiyat tabii ki biraz daha düşer. yüz yüz elli T L arası bir fiyata satabilirsiniz. yirmi santim civarı olmuşsa eğer. Ama yirmi beş santim buzumun satış fiyatı arkadaşlar yüz elli iki yüz T L'dir.
Bu şekilde göstereyim. Mesela arkadaşlar şöyle e, ördüğümüz kanalımızdaki kuzumuz var. E, kuzumun satış fiyatı arkadaşlar iki yüz elli T L. Hani diyeceksiniz ki yine hani beneği yok, bir şey yok. Ama arkadaşlar şu pıtırcıkları yapmak gerçekten çok zor. Ben kuzuyu e, iki yüz elli T L'den aşağıya satmıyorum. E, zaten bunun boyu da hemen hemen yirmi beş santimetre civarı. Bir de arkadaşlar ördüğünüz ürünlerin e, satış fiyatını kullandığınız malzemeler de etkiler. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle göstereyim. Mesela diyelim ki arkadaşlar ben e, bu kuzuda Peria kullandım. Peria'nın tanesi beş altı T L civarı, elli gram. Diyelim ki siz bonbon kullandınız, patik ipi. Bu ip de arkadaşlar yüz gram ama bu ip yüzde yüz akrilik. Yani pamuklu oranı çok az, hatta hiç yok. Siz daha uyguna getirmiş oluyorsunuz bu şekilde. yüz gramını siz altı T L'ye alırken ben elli gramını altı T L'ye alıp bu kuzuyu örüyorum. Bu kuzu arkadaşlar nereden baksanız Peria'dan altı yedi tane ip yiyor. beş altı civarı diyebilirim. E, ip yiyor. Bu defa arkadaşlar ne oluyor? Maliyeti düşürmüş oluyorsunuz. Bu defa fiyat da düşer. Diyelim ki siz e, bonbonla ördünüz, naylon bir iple. O zaman bu buzunun satış fiyatı arkadaşlar yüz yüz elli T L arasına kadar düşebilir. Bu şekilde arkadaşlar ben e, hani satış fiyatlarımı bu şekilde belir-, belirtiyorum. E, otuz beş santimetre olan arkadaşlar bir tane de e, biliyorsunuz inek tarifim var. Hani üzerinde otuz beş kırk santim yazıyor, kırk beş santim yazıyor. Ya diyorlar işte biz örüyoruz otuz beş kırk santim olmadı diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben e, otuz beş santim ineği örerken normal Peria'nın ipini kullandım. Peria'nın normal kalınlıktaki ipiyle otuz beş santim olan ineği örerseniz otuz beş santim olur. Ama siz e, otuz beş santimetre olan inek tarifini Peria X Large, Lanosa Alara Mega, Alize e, Cotton Gold Plus gibi iplerle örerseniz, daha kalın iplerle bu defa kırk kırk beş santimetre olur tabii ki. E, bu şekilde arkadaşlar otuz beş santimetre ineğimizin de boyutu ve yapılışı. E, otuz beş kırk kırk beş santimetre olan ineğimizin fiyatı da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben e, üç yüz üç yüz elli T L arası bir fiyata yapıyorum. Hatta en son yaptığım ineğim e, Lanosa Alara Mega ile örmüştüm. E, Instagram sayfamda var. Gören arkadaşlar görür. Boyu elli santime yakındı ve satış fiyatı dört yüz T L'ydi. Hani bundan aşağısına yapmıyorum arkadaşlar. E, nasıl satış yaptığıma gelince bununla ilgili de kısa bir bilgi vereyim. E, ben bu işe ilk başladığımda, yani bundan üç dört yıl önce arkadaşlar bu Instagram Sifaligurumiler sayfamı açtım. E, tabii ki ilk başta çok fazla satışım falan yoktu. E, hani daha yeni örmeye başlamıştım. Bebeklerim hani çok da güzel değillerdi. E, acemice örülmüş şeylerdi. Hataları vardı, kusurları vardı. Görünüş olarak çok da güzel değillerdi. Bu yüzden hani bir süre çevreme ördüm tek tük. E, İnternet üzerinden alışverişim çok olmadı. Yani siparişim çok olmadı. Bu şekilde daha sonra arkadaşlar aradan iki yıl sonra diyebilirim. Bir buçuk iki yıl sonra artık bebeklerimin şekilleri oturmaya başladı. Yeni yeni e, yüzü gözü düzelmeye, hani daha güzel görünmeye başlayınca ufak tefek e, internet üzerinde de satışlar yapmaya başladım. E, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hani diyeceksiniz her yaptığınızı satıyorum, her yaptığım sipariş değil. E, zaten şu dönemde, yani şu son e, bir yıl içerisinde çok fazla sipariş almadım, almıyorum. Daha çok e, YouTube'da örüp sizler için paylaşıyorum. E, kendim e, tasarlıyorum bebeklerimi, o şekilde örüyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela şu şekilde e, bir bebeğimizin fiyatından da bahsedeyim sizlere. Mesela arkadaşlar bu bebeği ben kendim tasarlayarak sipariş üzerine değil de sizin için e, kanalıma ördüm. Üzerindeki kıyafetler arkadaşlar e, Zeynep bebeğimizin e, kıyafetleri. Zeynep bebekle e, Alara bebeğin kıyafetlerini değiştirdim ben. E, bu şekilde. Arkadaşlar bu bebeklerimizin satış fiyatı Zeynep bebeğin de e, Alara bebeğin de satış fiyatı arkadaşlar üç yüz üç yüz elli T L'dir. Neden? E, çünkü saçlarımız işleme arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi e, hepsi ayrıyeten bir emek, zaman ve ayrıyeten ip gerektiriyor. Çünkü benim arkadaşlar saçlarda kullandığım iple, e, yani örgü saçta kullandığım iple normal takma saç yaptığım iple kullandığım ip aynı değil. Mesela arkadaşlar takma saç yapıyorsam, yani bebeğin kafasına takacaksam bu şekilde patik ipi kullanıyorum. Bu patik ipleri daha uyguna geliyor ve daha güzel duruyor. Ee, ama eğer işleme saç yapıyorsam arkadaşlar, mesela şöyle e, Alara bebeğin saçında kullandığım ip katanya. Alara bebeğin saçında kullandığım ip katanya arkadaşlar. Bu ip e, tanesi on on iki T L civarı. E, sadece Alara bebeğin saçlarına arkadaşlar iki adet e, ip gitti. elli gram, elli gram, e, toplamda yüz gram. E, yani sadece saçının e, ördüğüm yirmi dört T L civarı bir e, maliyeti var. E, elbisesi gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş renk Zeynep bebeğimizin. E, tanesini on T L'den almış olsanız elli T L. O yüzden arkadaşlar bu bebeklerimizin satış fiyatı e, üç yüz elli T L. Daha boyu kısaldıkça fiyat da düşüyor arkadaşlar. Ona göre ben mesela beş on santimde elli T L fiyatı düşürüyorum. Mesela otuz santim bir bebeği iki yüz T L'ye satıyorum. otuz beş kırk santimetre ise iki yüz elli T L, iki yüz iki, iki yüz elli T L, üç yüz T L. Ama kırk kırk beş santim, elli santime yakınsa üç yüz üç yüz elli T L civarı fiyatlara satıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bilginiz olsun. Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela arkadaşlar şu şekilde küçük bir bebeğim var.
Mesela bunlar daha basit. E, boy olarak e, daha kısa olunca fiyatlar da düşüyor. Mesela şöyle bir bebeğin fiyatı arkadaşlar yüz elli T L civarı. Yani fiyatlandırma bu şekilde. Hani bebeğin zorluk derecesine göre, e, malzemesine göre, harcadığım zamana göre bu şekilde hesaplıyorum fiyatlandırmayı. Mesela şu şekilde arkadaşlar uykucularımız var. E, bunların hepsi tabii ki kanalımda e, tarifleri mevcut. E, bu şekilde. Bunlar mesela arkadaşlar daha az e, malzeme, daha az e, emek istedikleri için, harcadıkları için mesela bunları da yüz elli iki yüz T L arası fiyatlara satıyorum. Boyutları da arkadaşlar e, yirmi beş otuz santimetre civarı boyları var. E, bu şekilde fiyatlandırmaları yapıyorum. Mesela şu şekilde kedi çocuk var. Çok ördünüz. E, kedi çocuk arkadaşlar kız bebeklere göre e, daha az e, emek istiyor. Neden? E, saç takmıyoruz. E, ne bileyim başka aksesuarları yok. O yüzden bu e, kedi çocuğun boyutu kırk kırk beş santimetre civarı olmasına rağmen fiyatı iki yüz T L. Bu fiyatlardan bu şekilde. Yani ördüğüm emeğime göre, harcadığım zamanıma göre, üzerindeki e, ayrıntılarına göre fiyatlandırma yapıyorum arkadaşlar. E, bu şekilde fiyatlandırmalarımız. E, bir de bilgi vermek istiyorum burada size arkadaşlar. E, Zeynep bebeğimizin, e, Alara bebeğimizin kıyafetini Zeynep bebeğe de giydirdim. Hani yedek kıyafet örmek isteyen arkadaşlar olursa Zeynep bebeğe arkadaşlar, e, Alara bebeğin kıyafetlerini Zeynep bebeğe de örebilirsiniz. Yani ona da oluyor. E, etekte kullandığım ip arkadaşlar Katanya Galamor diye simli bir ip. E, bunları da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Diyelim ki yeriniz şehre uzak. Çok fazla şehre gidip gelemiyorsunuz. İşte biz ip bulamıyoruz. Buralarda işte bunların ipleri yok diyen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar Instagram üzerinden de bu işi gerçekten helaliyle yapan, dürüst bir şekilde satış yapan arkadaşlarımız var. Onlardan alışveriş yapabilirsiniz. Mesela bu ipi ve şu üzerindeki gazzal ipimizi ben Instagram üzerinden mini el emeği sayfasından temin ettim. Bu şekilde alıp elinize ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bebeklerimin e, kullandığı malzemelerimi anlatacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi işleme saç yaparken normal ipler, yani örgü e, amigurumi ipleri, ama normal saç takarken arkadaşlar patik ipleri kullanıyorum. Mesela bonbon, Ören Bayan Dora, Tunç Dolly gibi e, yüzde yüz akrilik olan ipler kullanıyorum arkadaşlar. İşleme saçlara gelince işleme saçlarda genellikle katanya. Yani örgü yaptığım saçlarda genellikle katanya kullanıyorum. Katanya ya da Zeynep Bebek'te kullandığım gibi Lonossa Alara kullanıyorum arkadaşlar. Zeynep Bebek'te ben Lonossa Alara'nın kahverengisini kullanmıştım. Kıyafetlerde arkadaşlar Gazzal, Katanya, e, daha sonra Peria. Bu şekilde ipler kullanıyorum. Neden? Bunlar biraz daha ince yapılı oldukları için arkadaşlar e, elbiselerde daha hoş duruyorlar. Yani kalın ipler elbiselerde çok güzel durmuyor. E, bir de arkadaşlar şurada burada size bir bilgi daha vereceğim. Benim tariflerimi örerken genellikle lütfen hani ördüğüm, benim kullandığım ipleri kullanmaya çalışırsanız sevinirim. Neden? Çünkü mesela şu arkadaşlar sayılarına göre kalın bir iple ördüğünüz zaman bu tişört büyük gelir. Hani bazen örüyor arkadaşlar, diyor ki ya ben ördüm ama ayakkabı olmadı. Neden? Çünkü ayakkabıyı ben mesela örürken eğer kalın bir ip kullandıysam, siz ince bir ip kullandıysanız bu demek olur ki ayakkabıyı tarifi uyguladığınızda ayakkabı küçük olacak. Çünkü ince iple bu defa ayakkabı da küçülüyor. O yüzden böyle düşünelim arkadaşlar. Ee, genellikle kullandığım ipler e, Katanya, Gazzal, Peria, e, Lanosa Alara elbisede kullandığım, ten renginde kullandığım ipleri göstereceğim arkadaşlar. Elbiselerde bu arada arkadaşlar Alize Cotton Gold da çok kullanıyorum. Özellikle normal düz tümden elbiseler ördüğümde. E, ten rengine gelince arkadaşlar, ten renginde ben e, kartopu amigurumi ipi kullanıyordum. Bu şekilde. E, ama arkadaşlar galiba bu kartopu amigurumi ipi on iki on dokuzun artık üretimi yok. Yani bulunamıyor. Ben de bulamıyorum. E, hiçbir dükkanda, mağazada üretimi falan kalmadı galiba arkadaşlar. Şöyle şu şekilde arkadaşlar Peria'nın e, otuz altı numara ten diye geçen bir ipi var. Bakın arkadaşlar bu iple bu ipin rengi birbirine çok yakın. E, bu iple bu ipin rengi birbirine yakın olduğu için benim işimi Peria e, otuz altı numara ten de görüyor. O yüzden ben e, hani kartopu amigurumi ipi bulamadığım için bununla da örme işlemi yapıyorum. Mesela arkadaşlar bu bebekte e, Peria ten otuz altı numara kullandım ben Zeynep'te. Gayet de e, güzel ve e, uygun oldu arkadaşlar renkleri. Bu rengi seviyorum. Bu arada e, Peria'nın arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere de. Peria'nın e, somon rengi de var bakın bu şekilde. Ama benim genellikle kullandığım renk Peria otuz altı ten. Çünkü bu rengi seviyorum ben. Bu rengi de çok kullanan arkadaşlarımız var. Bunu da kullanabilirsiniz. Ee, bu şekilde arkadaşlar size vereceğim bilgiler. Ee, eğer takıldığınız yer, sormak istediğiniz sorular olursa arkadaşlar bu videonun e, açıklama ve yorum kısmına yazılar yazabilirsiniz. Yorum olarak belirtebilirsiniz. Hani ne örmek istiyorsanız, hangi konuda bilgiler istiyorsanız soran arkadaşlar çok oluyor. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kullandığım genellikle tığım iki nokta sıfır milimetrelik bir tığ. İpiniz kalınlaştıkça tığın numarası yükselir. Mesela e, diyelim ki Peria kullanıyorsunuz. Peria X Large kullanıyorsanız üç numara dört numaraya geçebilirsiniz. İp kalınlaştıkça numara da fazlalaşıyor. Bu şekilde söyleyeyim. E, Fiyatlandırma konusunda e, arkadaşlar Instagram üzerinden sifaligurumiler adresimden ördüğünüz bebekleri bana atarak resimlerini ulaştırabilirsiniz. Hani hikayeme mümkün olduğu kadar eklemeye çalışıyorum. Bazen yoğunluktan hani hepsi üst üste geliyor, ekleyemiyorum, sitem eden arkadaşlar oluyor. Eklememi isterseniz lütfen hikayenizde yer verirseniz sevinirim ya da hikayenizde yer verir, verir misiniz derseniz mutlaka veriyorum ki demeden de verdiklerim oluyor. Dediğim gibi bazen yoğunluğuma denk gelebiliyor. Instagram üzerinden arkadaşlar takıldığınız yerlerde ne bileyim yapamadınız bana resim atarak bakın işte Şifa Hanım ben burada kaldım şöyle oldu falan gibisine bana Instagram'dan mesaj atarsanız daha kolaylıkla ve rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Satış konusuna da gelince buradan ördüğünüz bebekleri üzerine fiyatını yazıp hikayenize ekleyip beni etiketlediğiniz zaman ben oradan direkt görüp hikayeme etiketliyorum. Neden? Çünkü o şekilde eklemek daha kolay oluyor arkadaşlar. Direkt resmi benim alıp sizin adınızı yazmam, işte bazı şeyleri belirtmemden ziyade siz direkt yazıp paylaşırsanız ben oradan direkt hikayeyi ekle deyip direkt, direkt olarak ekliyorum. Dediğim gibi sormak istediğiniz, örmemi istediğiniz oyuncaklar, genel olarak bilgilendirmemi istediğiniz konular olursa bu videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.